Burada olmaz şu an, burada ruhsat alamaz. Kimse ruhsat alamaz. Yani burada ben benim iki yüz metre arsam var. Ben ruhsat almak için alamaz. Burada olmaz yani. Bak ha, şimdi diyorum ha geldi. iki bin sekizden beri tanışırız. iki bin sekizden ruhsat almak için geldi. Evraklarını tamamlayamadılar. Aramızda
Tamamlandı. Plan değişti başkanım ya.
Plan değişti tamam.
Tamam, tamamladıktan sonra plan değişti.
Nasıl?
Bu tamamladıktan sonra.
Başkanım bunun abisi Mehmet tanıyor mu?
Kaç defa?
Abim tanıyor mu Mehmet'i?
Kaç defa görüştük bunu? Yapma gözünü seveyim. İzah edeyim.
Yanındakiyle beraber gitti başkanım ya.
Ya gözünü seveyim.
Yanındaki binayı dikti, ben açık ayazda kaldım.
Verilmediğimizi mahkemeye verdiğimiz.
Şu anda da göçeceğim. Şu anda da uçacağım.
Ya kardeşim bak sana benim orada ben o gün son günü biz ruhsat beş yüz tane ruhsat vermişiz belki de.
Manyak mısınız ya?
Ya ben seni tanımam bilmem. Ya beş yüz tane ruhsat vermişim. Senin
Ben kişisel veya şahsi olarak yaptım.
Ama bizden kaynaklanan bir hata yok. Bak ona eminim.
Ben bu işlerden para kazanıyorum.
Başkanım, toplantı esnasında biz size bir şey dedik.
Sen de okulunu
Şurası şu alan, e, belediye ait bir alan. Sosyal alan yapılsa ne olur? Mesela mimar hanım bize bu konuda yardımcı olur mu? Siz verdiğiniz takdirde burayı bir sosyal alan haline getirmek konusunda.
Neresi?
Oturduğumuz
Boş boş yorulmuşsun sen.
Burası Yeşil alan şu an.
Burası yeşil alan şu an. İstimlak olmuş alan.
Yani mimarı ikna etsek, o da müteahhit ikna etsek,
Çok zor zorluyorlar. Çok. sekiz bin liraya.
Tamam.
Buraya şöyle bir sosyal alan.
Metrekare sekiz bin liraya yol
Sağlık ocağı vesaire.
Sağlık ocağı.
Ona bayılırız ne demek ya? Hafriyatını bile alırız biz.
Geçen sözünü aldık ya Mustafa. Mustafa sözünü aldık ya bugün.
Söz aldık başkanım.
Mimar Hanım sen başkan diyor harfiyat da biz alırız diyor. Sıkıntı değil diyor.
Yani müteahhit yeter ki anlaşalım.
Yeşil alan. Bu alan yeşil alan. Komple. Biz başkanım dedik ki burası yeşil alan. Burası bir de sosyal alan haline getirsek. İşte mimarımız, müteahhitimiz, her kimse olursa.
Yani şey, planda burası park alanı sosyal şey bina.
Onunla konuşsak. Yeşil alan. Yeşil alan burası. İstimlak ettiğiniz bir alan.
Kaç metrekare bir yer burası?
Bayağı.
Metrekare olarak bilmiyorum, ona da bakmadım.
Tam aklımda iki bin küsür var.
iki bin yedi yüz küsür.
iki bin yedi yüz oraya tabii ufak yüzde üç mü var?
Köşeye kadar, bizim o köşeye kadar.
iki bin seksen yüz hani iki yüz metrekare bir yer yapılabilir ıvır zıvırla değil.
Zaten orada her gün kaza oluyor.
Ama yani öyle bir
Yol lazım buraya.
Yani gerisi yeşil alan kalır.
Yani planlama aşamasında onun da olabilir, olmayacak, olabilir dediğine göre.
Bakın mesela şimdi Kurtköy taraflarında bir firma vardı. Adam on beş katlı bina yapıyor. Bodrum katlarını sayıyorum yani. Sıfır sıfır bodrum Dedi kardeşim şu yanında bir
Başkan
Allah Allah.
e, sosyal kültürel tesis alanı var.
Adamlar şey haç diyorlar.
iki bin metrekare alanı var. iki bin iki yüz metrekare. Kabasını sen yap.
Bize geldi. Biz verdik ruhsatını.
Dedik. Bugün görüştük inşallah haber bekliyoruz.
İsmail abi
Yani yeter ki öyle müteahhit bulun, biz onlara bayılırız ya.
Adem abi, sizin orayla ilgili sormak istersen bak Başkan Bey hazır buradayken.
Bizim orası derken arka tarafı.
Yerimle ilgili.
Yapılan inşaat.
Arkadaşlar ben deliriyor diyor ki planı nereye götüreceğimi şaşırdım.
Sıkıntı neyse onu söyle abi.
Yol durumu o ya. Yol durumu.
Tamam işte orada dile getirmek istersen hazır.
Arkadaş D K'nın
Bizim başkan var burada.
Bence başkan daha fazla yorum
Bellona'nın yanında. Bellona'nın yanında. Burada
Şu an yol inşaatı yaptığı alanın bitişik karşı arsasında
Arada D K Y.
Tamam.
oturuyor abi.
Tamam.
Ee, yoldan e, yol gittiği için yeni yol yapacak alan bir kısmının kendi arsası üzerinden geçtiği.
Sevenler de benzer bir şeydi. E,
Pozisyonda.
Dışarı özel planımda
O Bella'nın olduğu bina mı?
Hayır.
Önündeki bina. Yeni yapılan.
Sıvasız olan bina var ya.
Salya var yani.
Yok yok.
Bellona'yı geçtikten sonra başka yeni inşaat yapılıyor ya. Onun altındaki bina.
Tamam.
Altındaki bina inşaat da problem.
Ha, yani ama öyle bir şansı yoktur ya.
Bu arada bir yol vardı.
Yok orada yol var da Şimdi e, yolun bizim projeye göre o kadar daha yol var.
Ama başkanım, bir dakika.
Ağaçlar ortada geliyor.
Başkanım
Abi ben sana şu kadarını söyleyeyim. Şu an mimar hanım da bilir. Artık bundan yirmi sekiz sene önce öyle binalar vardı ki adam parseline bina yapıyor. Bina yanlış yere oturtuyordu. iki metre kaydırıyor sağa sola öne arkaya. Şimdi teknoloji çok gelişti. Hiçbir zaman hiçbir müteahhit, ben, yani ben bu işi yapıyorum. Birkaç senedir bu binama bakıyorum. Biliyorum. Hiçbir binanın oturumu on santim on beş santimden fazla bir şey kaçmıyor. Teknoloji gelişti. Hani o anlamda ben bir yanlışlık olduğunu zannetmiyorum. Ha, eğer sen yanlışlık olduğunu düşünüyorsan görüştüreyim.
Yok yok orada yanlışlık yok. Biz kadastro getirdik de yol durumu. Bizim arkadaşlara dedim hatta yolu kapamasınlar. Burada yol mevcut. Hatta fazla bir yol var. Bizim orada aşırı e, yeşil yerin oraya ağaç diktik biz. Ağaçlandırdık. Bizim abimiz var. Ağacı çok seviyor. Avrupa'ya gitti. İyi. Projeyi getirdim. Dedim ki ha belediye yol yapacak. Pardon. Belediye baktım e, bizim arsadan alıyor. Arsanın seksen metrekaresini götürüyor. Siz dedim hazır mevcut yolu yapın. Bizim komşularımız memnun kalır. Sıkıntı yok dedim. Ben dedi buraya iki yüz elli milyar masraf edeceğim dedi. Dedim ki o kadar masrafa gerekmez. Burada yol var zaten. Hakikaten o kadar da yol var.
Peki iki yüz elli milyar masraf dediğin ne masraf yapacak?
Bizim- Yolu yapacak ya. Hani ben bu yolu yapmam diyor. Hani benim yerim istimlak edeyim. Tamam mı? İstimlak edecek.
Bir de burada
seksen metre yeri komşunun kapısına geliyor. Normal hazır mevcut yolu yaparsa hem de daha fazla bir yer var. Anladın mı? Planımızın dışında yani. Bizim çapın dışında. He, ben de kadastro getirdim. Ben de orada pişiren biliyorum zaten. Ben dedi yolu kapatırım dedi. Dedim kapatırsan kapat.
Burada şu var başkanım.
Yani bazen açıyorlar şimdi.
Şakayla karışık. Burayı yapmaya uğraşıyoruz ya.
Barış inşaat açtı. Ama yol açık olsun.
Yol kalmadı. Bak şuraya giriş yok. Oradaki inşaat kapalı yazıhane kurdu.
Bir tek hayat
Giriş yok. Aşağıdan da ferman yapı kapattı.
Oradan da gidiyor.
Yani bir tek o ışıklardan o Ayazman'ın oradan tutturabilir adam buraya gelecek.
Burada da üst geçit var kapalı.
Bura kapalı, alt kapalı.
O zaman bir an önce hemen dönüşüm yapın.
Yani.
Yani.